Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz. Herkese yeniden merhaba. Bugün 18 Ocak 2022 ay düğümlerinin aks değiştirme günü 17 Temmuz 2023 tarihine kadar ay düğümleri Akrep Boğa aksında seyretmeye devam edecek. Bu dönemde bir de jenerasyonlara bakalım. Hangi jenerasyonlar ay düğümlerinden terste kalacak? Yani majör etkiyle hayatlarını değiştirecek kararlar alacaklar. 4 Ekim 1956, 16 Haziran 1958 arası doğanlar. 10 Haziran 1975, 7 Ocak 1977 arası doğanlar. 1 Şubat 1994, 31 Temmuz 1995 arası doğanlar ve 30 Ağustos 2012, 18 Şubat 2014 arası doğanlar doğum haritaları ters kavuşum şeklinde gerçekleşecek. Ta ki 17 Temmuz 2023'e kadar. Bu ne demek oluyor? Hayatlarında yepyeni bir güncellenme olacak. İleride dönüp geriye baktıklarında hakikaten bu yıl verilen kararlar hayatlarına yön vermiş olacak. Bunu görecekler. Şimdi bir de bireysel haritalarında ay düğümleri aynı aksa gelenler var. Hangi jenerasyonda olacak bunlar? Onlara baktığımızda 16 Şubat 1966, 19 Ağustos 1967 arası doğanlar. 11 Eylül 1984, 6 Nisan 1986 arası doğanlar. 5 Mayıs 8 Mart 1986 doğanlar. 14 Nisan 2003 ve 26 Aralık 2004 arası doğanlar. Bireysel haritalarında ay düğümleri düz kavuşum yapacak olanlar bu jenerasyonlar. Yani bu anlam olarak natal haritalarında ne vaat ediliyorsa bireysel anlamda oldukça güçlü bir şekilde atak yapacakları, etkili kararlar alacakları bir döneme giriyorlar. Şimdi yükselen koçlara baktığımız zaman yükselen koçlar kuzey ay düğümü ikinci evde yerleşiyor. Yani tutulmalar 2-8 aksında gerçekleşecek. O halde kriz almamaya, kredi ve borç yapılandırmaya gitmemeye, ortaklı işlerde risk almamaya çok dikkat etsinler. Bu seneki kazanç şekli değişebilir. Maddi konularda daha güven altında hissetmek isteyebilirsiniz. Yeni iş bağlantıları kurmaya girebilirsiniz. Ancak daha temkinli adımlar atma, evdeki maddi durumları istikrarlı bir şekilde korumaya dikkat etmeliler.
Yükselen boğalara baktığımız zaman 16 ay boyunca birinci evlerinde tutulma yaşayacaklar. Kuzey ay düğümü birinci eve yerleşiyor olacak. Bu da demek oluyor ki yükselen boğalar önemli işlere imza atacaklar. Evlilik kararı alabilirler, ortaklık kararı alabilirler. Aynı şekilde dış görünüşleriyle ilgili bir takım kararlar alabilirler. Genel sağlıklarıyla ilgili bazı durumlar öne çıkabilir. Mayıs aylarından itibaren evlilik, sözleşme, ortaklık, birebir iş yapılan kişilerle ilgili bazı projeler içinde olmayı tercih edebilirsiniz. Yükselen ikizlere baktığımızda yükselen ikizlerin kuzey ay düğümü 12. evde tutulmaları 2023'e kadar olan zaman diliminde burada yaşayacaklar. 12. ev sağlık konularını içerir. Aynı şekilde bilinçaltlarına hapsettikleri bazı takıntılar, vesveseler, kötü alışkanlıklarla alakalıdır. Bunlardan şimdi arınma zamanına giriyorlar. Mayıs aylarından itibaren önemsemediğiniz veyahut da fark etmediğiniz bazı sağlık sorunlarıyla yüzleşebilirsiniz. Bunların telafisine, şifalandırma yönüne gidebilirsiniz. Korkularınızla yüzleştiğiniz bir dönem aslında şifalanma dönemi de diyebiliriz. Yükselen yengeçler 11. evde tutulmaları yaşayacaklar. 11. ev sosyal alanlardır, arkadaşlık ilişkileridir. Bu dönemde 2023'e kadar olan zaman dilimi içinde yükselen yengeçler kendilerini güven içinde olduğunu hissettikleri arkadaş grubunda kalmayı tercih edecekler. Bu alanda bazı belki sosyal aktivasyonlara katılabilirler, sosyal sorumluluk projeleri içinde yer almayı tercih edebilirler. İleriye dönük hedefleri netleşebilir. Yeni bir ilişki söz konusu olabilir. Ancak aşk hayatlarında kıskançlıklara yer vermemeleri gerekiyor. Takıntı yapmamaları gerekiyor. Mayıs aylarından itibaren aşk ilişkiniz, yatırımlarınız, çocuklarınızla ilgili gündem ve bunlarla ilgili kararlar, net kararlar alma konusu öne çıkıyor. Yükselen aslanlar Temmuz 2023'e kadar olan zaman diliminde iş ve kariyere oldukça odaklılar. Toplumsal statü çok önemli olacak onlar için. Üstlenilen sorumluluk projelerini yerine getirmek isteyecekler. Çok dikkatli ve kararlı olduğunuz bir dönem. İşle ilgili sabır göstermelisiniz. Mevcut duruma koruma ihtiyacı hissedeceksiniz. Aileyle, ebeveyn sağlığı, taşınma ile ilgili, evle ilgili, belki ev alım satım konuları ile ilgili gündem öne çıkacak. Mayıs ayından itibaren bu konularda kesin kararlı olacaksınız.
Yükselen Başaklar Temmuz 2023'e kadar olan zaman diliminde 9-3 aksında tutulmalar yaşayacaklar. 9. ev Kuzey Ay düğümü, yani akademik konular, hukuki süreçler, uzak akrabalar, uzaklarla ilgili ticari konular, yurt dışı seyahatler öne çıkacak. Bu dönemde hayata bakış açınızda değişiklik gözleyebilirsiniz. Eğitim hayatınızda bir takım başarıları imza atabilirsiniz. Bahar aylarında bunlarla ilgili net ve kararlı olacaksınız. Üçüncü ev konusu, yakın çevre, akraba, eğitim, atılan imzalar, anlaşmalar, sözleşmeler konusunda risk almamaya ve iletişime çok dikkatli olmanızı öneririm. Yükselen terazilere baktığımızda tutulmalar 2-8 aksında gerçekleşecek. 8. ev, Kuzey Ay düğümünün yerleştiği ev olarak öne çıkıyor. 8. ev ortak paralardır, eşin parasıdır ve finans desteklerinin yeridir. Özellikle Mayıs ayından sonra finansal konularda sizi zorlayan krizli durumlar öne çıkabilir. Kazançlarınız konusunda daha dikkatli ve daha perspektiften, geniş perspektiften bakmak sizin için faydalı olacak. Ve aynı şekilde daha huzurlu, daha maddi açıdan stabil ve güvenli hissetmek için çok dikkatli olmanız, kriz almamaya özen göstermeniz gerekiyor. Giderlerin, harcamaların özellikle Mayıs ayından sonra yoğunlaştığı bir zaman dilimine giriyor olacaksınız. Sevgili yükselen akreplere baktığımızda Temmuz 2023'e kadar olan zaman diliminde 1-7 aksında tutulmalar yaşayacaklar. Güney ay düğümü kendi birinci evlerinde gerçekleşecek. Bu da demek oluyor ki risk almaktan kaçınmakta fayda var. Ortaklaşa ilişkilerde özellikle beraber alınan kararlardan kazanç kapısı sağlayacaklar demektir. Ve ortak değerlere sahip çıkmak daha huzurlu, daha güvenli hissettirecek yükselen akrepleri. Yeni evlilik kararı, yeni ortaklaşa iş kararları alabilirler. Mayıs'tan sonraki dönem içinde bunlarla ilgili net kararlar alacaklar. Ve sağlığınıza dikkat etmeniz gereken bir dönemde aynı şekilde kronik varsa rahatsızlığınız bu dönem şifalandırma yönüne gidebilirsiniz. Yükselen yaylara baktığımızda Kuzey Ay düğümü 6. eve yerleşiyor. Güney Ay düğümü de 12. eve yerleşiyor. Kuzey Ay düğümü 6. ev çalışma alanında ve günlük rutin hayatınızda oldukça yoğun, koşuşturmalı bir zaman dilimine giriyor olduğunuzu gösteriyor. Varsa sağlık problemlerinizi de şifalandırma adına güzel ve şanslı bir dönem.
Ve eğer kötü alışkanlıklar, fazla kilolar varsa bu dönemde kendinize bir çeki düzen vereceğiniz, revize edeceğiniz bir zaman dilimi olarak öne çıkıyor. Çalışma hayatınızda eğer varsa yeni bir iş başvurusu, yeni bir işe başlayabilirler veyahut da çalışma alanlarında bir düzenlenmeye gidilebilir. Çalışma ortamında değişiklik olabilir, astlarla ya da yanlarındaki çalıştırılan elemanlarla ilgili yeni bir revizyona gidilebilir. Mayıs'tan sonra özellikle bu konularla ilgili net kararlar ortaya çıkıyor. Yükselen oğlaklar Temmuz 2023'e kadar tutulmaları 5 ve 11 aksında yaşayacaklar. Kuzey ay düğümü 5'e yerleştiği için de gündemlerinde ve yeni hamlelerinde özellikle olarak aşk ilişkileri, yatırımlar, çocuklarla ilgili konular öne çıkıyor. Bu dönemde yatırımlarda ayağı yere basan sağlam hamleler yapmak kararı alacaklar. Arkadaşlarınızla ilgili, grupsal aktivitelerinizle ilgili bir takım stresli zamanlar yaşadığınızdan dolayı özellikle özel hayatınızdaki ilişkinize odaklanacağınız bir zaman dilimi olarak öne çıkacak. Mayıs aylarından sonra bu durumlarla ilgili, yani yatırımlar, aşk hayatı, hobiler ve çocuklarla ilgili kararlar, yeni bir bebek yapma kararı gündeme gelebilir. Bunlarla ilgili net kararlar alacaksınız. Yükselen kovalara baktığımızda Temmuz 2023'e kadar olan zaman diliminde aile, ev, ebeveynler, yuva konuları çok öne çıkacak. Gayrimenkulle ilgili bir takım konular öne çıkıyor. Belki ev değiştirebilirsiniz. Çünkü kuzey ay düğümü 4. evde, güney ay düğümü 10. evde yerleşmiş olacak ve tutulmaları 4-10 aksında yaşayacaksınız. Bu alandaki değerlerinizi sahip çıkma dönemi aslında. Yaşadığınız yeri değiştirebilirsiniz. Taşınma kararı alabilirsiniz. Ancak maddi konuda da hırslardan, takıntılardan uzak durma gereği öne çıkıyor. Mayıs'tan sonraki zaman diliminde özellikle aile, iş hayatı ile ilgili önemli gündemler, önemli kararlar yaşayabilirsiniz. Tabii ki evlilik konusu ve evlilikle ilgili gündemlerde öne çıkıyor olacak. Yükselen balıklara baktığımızda kuzey ay düğümü 3. evde, güney ay düğümü 9. evde yerleşiyor ve 3-9 aksında 2023'e kadar tutulmalar yaşayacaklar.
Şimdi Kuzey Ay düğümü 3. evde yeni eğitimlere başlamış olabilir veyahut da kararlı olabilirsiniz. Yakın çevre, kardeşler, çok samimi olduğunuz akrabalar, dost, eş ne varsa yakın çevre ile ilgili gündemler, ilişkiler gözden geçirilecek. Bu alanlarda daha net ve daha kararlı olma ihtiyacı hissedeceksiniz. Özellikle iş başvuruları, iş anlaşmaları, sözleşmeleriyle ilgili gündem önem kazanacak. İş seyahatleri yoğunluk kazanacak. Özellikle Mayıs'tan sonraki zaman diliminde duyacağınız bir takım haberlerle ilgili çevrenize de bakış açısı değişecek. Çevrenizle ilgili veyahut da iş yaptığınız, anlaşma yaptığınız kişilerle ilgili farklı kararlar alma ihtiyacı hissedebilirsiniz. Herkese sevgiler, hoşça kalın.